Kediler. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kedileri yakından tanıyacağız. Onların bilmediğimiz özelliklerini öğreneceğiz. Kediler tüyleri yumuşacık olan pofidik sevimli hayvanlardır. Kedilerin gözleri çok iyi görür. Özellikle karanlıkta kediler mükemmel gece görüşüne sahiptir. Kedilerin kulakları insanların duyamadığı küçücük sesleri bile duyabilir. Kulaklarını sesin geldiği yöne doğru hareket ettirirler. Kediler minicik burunlarıyla çok iyi koku alırlar. Sevdikleri kokuları içeren yiyecekleri hopur hopur yerler. Kediler su içerken dillerini inanılmaz bir hızda kullanır. Diliyle suyu ağzına taşır. Tıpkı bir kaşık gibi. Kedilerin dilleri zımpara gibidir. Pütürlü dilleriyle kemiklerdeki etleri kolayca ayırırlar. Kendilerini temizlemek için de dillerini kullanırlar. Kediler hareketli ve oyuncu hayvanlardır. Evcil kediler oyuncaklarıyla ve sahipleriyle oyun oynamaya bayılır. Özellikle geceleri çok hareketli olurlar. Kediler uyumayı çok sever. Günde ortalama 13-14 saat uyurlar. Hatta bazı kediler 20 saate kadar uyuyabilir. Kedilerin birçok miyavlama sesi vardır. Bazen tıslar, bazen hırlar, bazen mırıldar. Bunlar ruh haline göre değişir. Sevimli bir kediyi kaşımaya başladığınızda işte böyle mırlamaya başlar. Kedilerin belirgin özelliklerini öğrendiniz arkadaşlar. Evde beslediğiniz kediler kolayca mama ve su bulabilir. Ama sokaktaki kediler bu konuda zorlanabilir. Sizler evinizin önüne bir kap su koyarsanız, yemek artıklarınızı da kediler için ayırırsanız onlar için bir iyilik yapmış olursunuz. Kedili günleriniz olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.